Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Vestel T V'lerde manuel arama nasıl yapılır detaylı bir şekilde size anlatacağım. Bunu frekansla yapacağız arkadaşlar. İki tane farklı frekansımız var. Açıklama bölümünde size yazacağım. Eğer bu frekansları girdikten sonra arkadaşlar kanallar gelmezse e, T V'nizin çanak ayarları ve kablonuzu kontrol edin, sıkıntı olabilir. Evet, kumandomuzun menü tuşuna tıklayalım. Tıkladıktan sonra T V'mizin e, arkadaşlar e, arayüzü farklı olabilir. Sadece kurulumu bulun. Kurulumu bulduktan sonra tıklayalım yine. Evet, tıkladıktan sonra manuel aramayı bulalım. Gene tıklayalım arkadaşlar manuel aramayı. Evet, gördüğünüz gibi burada arkadaşlar manuel aramayı bulduk. Frekanslarımızı gireceğiz. Frekanslarımızı girdikten sonra arama yapacağız. on iki bin arkadaşlar. üç yüz seksen frekansımız. Polarizasyon dikey olacak şekilde. Evet. Sembol oranında yirmi yedi bin beş yüz. Evet. Şebeke arama da açık şekilde yapalım. Evet, etkin arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar sinyal seviyesi geldi gördüğünüz gibi. Evet, OK tuşuna tıklayalım. Arkadaşlar OK tuşumuz burada. Evet, kanallarımız yüklemeye başlayacak arkadaşlar. Uzun sürebilir biraz. Sabırlı olun. Bütün kanallar da yüklenecektir. Evet, gördüğünüz gibi kanallarımız yüklemeye başladı arkadaşlar. Bu kadarlık. Yani çok kolay, basittir. Yapamadığınız bir şey varsa yorumlarda yazarak size yardımcı olabilirim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.